Sen ne vuruyorsun? Let's go!
Be.
Kanka bunu solda. Let's go! Kanka adam Rengar aldı.
Sen de Nidalee misin?
Evet kanka. Ve ben Nidalee oynamıyorum kanka. Ya 3 yıl önce falan oynamıştım en son.
İkiniz de kedigillerdensiniz. Öyle bakmak lazım.
Kanka Kaplan'la Ankara kedisi de biliyorsun ki kedigillerden kanka ama ebat olarak aralarında böyle bayağı bir kanka bir şey var yani, anladın mı bilmiyorum ama bayağı bir şey var.
Biri Puma, biri... <laughs>
Oğlum kime yazayım derdimi, ne çıkılıyormuş item olarak hemen şöyle bakalım. Tamam. İçeride görüşürüz. Arkadaşlar korktuğumu zannettiniz değil mi? Halbuki hiç korkmamıştım. Sadece siz eğlenin diye RP yapmıştım. Şimdi beni iyi izleyin. Kanka benim çar bu tarafa doğru gidiyor Efe.
Kanka ben de gelmeye çalışıyorum peşinden de. Atlamadık şu pınardan aşağıya doğru.
Kanka ben Red Smite alıyorum abi. İlk item Zhonya. Öyle adamın zırhı Randuin çivili. Devam kardeşim. Bu benim bu ilim bu şekilde, ben sana söyleyeyim. <laughs> Kostümüm var ama komşusu girdim falan yazıyor şu kanka. Sıkıntı çıkacak. Rengar merhaba yazayım şöyle bir kanka. Aa geldiler.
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 Aha. Aha.
Geldiler. Kestik bunları. Kestik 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 kanka. Bak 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 Efe Efe kestik kestik. Gel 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 gel. Gel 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 kanka. Kanka sen ne vuruyorsun be oğlum? Sen ne vuruyorsun? Let's go!
Ya ya.
We match! Kayıt bu kadardı.
<laughs>
Teslim olabiliyor muyuz? Neyse okey okey. Tamam, güzel güzel. Kızdım mı? Merhaba. <laughs> Hepsine aynı şeyleri yazıyorum kanka. Kızdım mı? Merhaba falan yazıyorum. Arkadaşlar bugün ormanda oynamayı bilmediğin Hero'yla dereceli maç serisinde siz en son Nidalee yazmıştınız. Ben bayağı bir kaçmaya çalıştım. Arada Covid oldum, hasta oldum. Bir sürü şey oldu ama sanırım kaçamadığımız dönüm noktasına geldim. Yenilsem de atarım. Bak baştan söyleyeyim. Umurumda bile olmaz. Hero'yu bilmiyorum. Yıllar önce oynamıştım. Bayağı oynuyordum aslında eskiden. Yani doğrusunu söylemek gerekirse Nidalee ama sonradan değişti değişti bir şeyler oldu. Bir de bizim oynadığımız zamandaki gibi değil abi. Çok hızlanmış char yani. Profesyonellerin elinde böyle bakıyorsun char bayağı hızlı. Neyse elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Oğlum bir de ping var. 17 ping. Düşünebiliyor musunuz? Yani 0.17 saniye oyunu geç izliyorum. Neyse halledeceğiz. Bir şekilde halledeceğiz arkadaşlar. Şuradan şöyle.
Pink güzelmiş bu arada ya. O iyi olmuş bakın.
Kankacım ben Efe'cim öyle demiyorduk kanka. Her şey kötü diyorduk. Biz normalde bu pinkte oynamıyoruz.
Kanka tamam bir beni bir.
Biz normalde oynadığımız ping arkadaşlar bizim.
Kanka.
Ben 5 ping ve üstünde oynayamıyorum.
<laughs>
<laughs> Ping 5'i geçti.
Geç düştü benim, geç düştü.
5'i geçince kanka bak elim ayağım bak titriyor bak bir şeyler oldu bak elime bak.
Geç düştü benim. <laughs>
Elime bak, videoda izlersin elimi. <laughs> Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben Rengar'dan falan korkmuyorum arkadaşlar. Ananı avradını. Kanka. Aga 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 İrelya İrelya İrelya. İrelya aga.
Ensesinden sıyırdı.
Kanka kanka koruyabilecek miyim bu çocuğu, hiçbir fikrim yok.
Sen kimsin lan?
Süpersiniz be oğlum.
Kimsiniz lan siz? Kimim oğlum ben, biliyorsunuz mu? Kimim ben? Say my name Nidalee. Neyse arkadaşlar, sezon işte bir tane e-spor takımı beni aramıştı. Nidalee oynarken görmüşler. Anlatmayacağım ya, egoist bir insan değilim ben yani, anlatmayayım. <laughs> Aramızda geçen konuşmalar aramızda kalsın diyerekten anlatmak istemiyorum. Şöyle bir tane bak, bir ısırık aldım falan ya. Oğlum ben bayağı iyiyim bu arada da. Bazı insanlar değerimizi tabii ki de bilmiyorlar nidalee oynarken. Efe mesela. Bu arada demin Efe'nin bir tane video serisi var arkadaşlar. Aha Efe! Efe!
Kanka ben besledim de 100 damage oğlum.
Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne lan?
Kanka hayır. Kardeşim bak o çocuğu bırakın.
Kanka bu ne?
O çocuğu. Atlama.
Kanka bu ne oğlum, siz neredesiniz lan? Sen neredesin?
Ben base'ten geldim. Ben base'teydim.
4 kişi niye beni kovalıyor?
Base'teydim.
Nereden biliyorlar benim YouTuber olduğumu? Kim nereden nasıl şekilde söyledi?
Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi? <chuckles>
Kanka ben gerçekten inanılmaz derecede sinirliyim. Şu anda rakip takım bunu bilmiyor. Neler yapabileceğimi ben bile bilmiyorum. Gerçekten tehlikeli şeyler olacak ama onu söyleyeyim. Çok fena sinirliyim. Oo sen outplay'in dibine vur. Niye bunlar bütün killleri sana veriyorlar kanka?
Kanka ben kastığımda neler olacağını bilmiyorlar bunlar tabii de. Bak bak hala beni istiyor.
Kanka bunlar seni çam sakızı çoban armağanı zannediyorlar Efe kardeş, ben sana söyleyeyim. Rengar falan orada kanka, başladık fight'a.
Evet farkındayım farkındayım. Aha. Hala beni istiyor, hala beni istiyor. <chuckles>
Kardeşim sen yat bakayım. Bir daha bak, bir daha bak benim ormanıma gelip. Kanka bu arada bir şey söyleyeceğim. Evet Efe koş. Efe koş. Kanka.
Ne alev mi?
Çat çat çat, bir tane de buradan, bir tane buradan. Neyse ne diyordum arkadaşlar. Demin az önce Efe'nin video serisine gittik bir tane. Efe'nin video kontenti de şu. Sandıktan Vadiye diye bir tane video serisi yapmaya başlamış. İzlemediyseniz onu da izlemenizi tavsiye ederim. Bu videodan sonra gidebilirsiniz. Tabii ki de bu video bitene kadar gidemezsiniz. Şşş. Kapat. Kapat.
Ya bak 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 nasıl çaldım sen öyle dedin diye.
Kapat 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 kapat. Bak kapat kapat. Gidiyorlar kanka, dur bir dakika. Neyse. Tamam giden gitsin, şaka yapıyorum.
Gül diye.
Video serisi şu arkadaşlar, kutu açıyor. Nereden o kadar kutu buluyor bilmiyorum artık. Kaçak kutu içine mi girmişler onu da hiçbir fikrim yok. <laughs> Adam patır kütür kutu açıyor yani arkadaşlar. Kamera arkasında ben gördüm. Yanlış anlamayın yani. Başkası size anlatmaz. Sevdiği şampiyon çıkana kadar kutu açıyor. O kadar kutuyu nereden buldu hiçbir fikrim yok.
Ya! Ulan var ya, çektiğimiz eziyetten sonra bari söylemezsin şunu ya.
Yani arkadaşlar mesela 3-4 tane şampiyon çıktı. Ben dedi bunları dedi oynamam dedi. Yo yo şakası şaka.
Lan vallahi inanacak birisi diye korkuyorum ya.
Yok yok göz kırptım kanka. Oğlum sen benim izleyicime salak mı demek istiyorsun?
Ha tamam.
Niye inansın kardeşim?
Yok kanka en son Ankara muhabbetine inanan bir izleyici kitlem vardı.
Evet sen haklısın şu anda.
Onlar ayıklandıktan sonra geriye sadece zekiler kaldı.
Evet. Evet gerçekten öyle bir muhabbet vardı değil mi?
<chuckles>
Neyse arkadaşlar orada da zaten bilmediğimiz şampiyonları oynayınca Allah! <gasps> Bismillahirrahmanirrahim, özür dilerim Rengar, özür dilerim özür dilerim özür dilerim. Kanka bir dakika, çok tehlikeli burası biliyor musun? Oğlum ben senden korkmuyorum ya. Kanka İrelia yapma.
Yatın lan aşağı oğlum, ben çok iyi bir nidalee oyuncusuyum. Arkadaşlar bayağı iyiyim bu arada yani. Ego mego yapmayı sevmem ama. Bak şimdi iyi izle. Cool cool lane'e falan giriyorum bak. Bak şu hareketlere bir bakın arkadaşlar. Oğlum harbiden iyi oynuyorum galiba lan. Efe.
Kanka izliyorum şu an, gözüm sende.
Galiba harbiden iyi oynuyorum ha. Hani ben öyle muhabbetine şey yapıyordum ama sanırım harbiden iyiyim yani. Ben de anlamadım. Bir dakika, eski nidalee main'lerden kim mi kaldı? Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika, avımıza sessizce yaklaşıyoruz.
Merhabalar. Şuraya mı salladın? Allah! <laughs> Hayır, oradan EQ gelecek. Oha. Ha, çarpı attın, süpersin.
Kanka bir dakika.
Gözüm sende kanka. Hadi oğlum otoatak. Süper be.
Kanka bunu saldım.
Güzel güzel güzel.
Oh yeah! Let's go! İşte bu! İşte bu oğlum!
Taşı.
Efendim anne. İyiyim. <laughs> Evet arkadaşlar. Orada ne oldu bilmiyorum ama yani şurada bir... <clears throat> Neyse arkadaşlar işte nidalee falan yani oynuyoruz biliyorsunuz. 10.000 like. O harekete 10.000 like. <clears throat> Lan var ya. Ya bir şey söyleyeyim mi? Keşke League of Legends her zaman bu kadar eğlenceli olsa ya. Gerçekten League of Legends her zaman bu kadar eğlenceli olsa. Arkadaşlar bu arada şakası bir yana biliyorsunuz. Ya en azından kanalda hiç nidalee videosu yok. Oradan biliyorsunuz, öyle söyleyeyim. Elimden geleni her zaman yapmaya çalıştım bir seri. <clears throat> Yapıyoruz da. Böyle birazcık egoist artist artist böyle tavırlar falan yapıyorum. Hepsi role play yani. Maksat sohbet muhabbet. Bilmeyenler, kanalı ilk defa izleyenler varsa bu adam ne yapıyor falan diye düşünmesin. Hiç öyle bir insan olarak tanınmak istemem. Hoş umurumda olmaz kimin ne düşündüğü de. Bak kardeşim bak geliyorum. Bir asabiyim. Bak. Bak. Ölmedi. Kanka.
Ne oluyor orada?
Kanka bak hop bir tane buradan Rengar'a. Ah kanka ben orada öldürürüm zannettim. Çok cool olacaktı eğer öldürebilseydim.
Tamam, şurada farmlamasın. O tarafa geliyorum. Büyük bir hırsla.
Kanka ben bunu yiyeceğim. Kanka ben <laughs> denize düşen yılana sarılırım. Gel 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 gel. Çabuk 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 çabuk. Çabuk oğlum çabuk. Çabuk, iyi bir jungle bütün direkleri almalıdır. Arkadaşlar bu serinin olayını biliyorsunuz.
Hadi abi.
Bu seride siz bir önceden vurdum bunu da adamların orada gelme şey yok.
Ben pentayım.
Siz bu seride arkadaşlar oynamamı istediğiniz şampiyonları yazıyorsunuz. Alt tarafa ilk defa izleyenler varsa en çok like'ı alan ve bu video 5000 like aldıktan sonra kaç bin like istiyorduk hatırlamıyorum vallahi. O kadar uzun süre ayrı kaldım ki sizden kaç bin like istiyordum onu bile hatırlamıyorum gerçekten. O seriyi çekiyoruz. Benim bilmediğim şampiyonlardan yazmaya özen gösterirseniz bu gibi işte Ivern gibi falan güzel olur, daha çok eğleniriz. Bak Q at. Herkes ölü kanka orada.
Ben sana şunu atayım.
Kanka.
Kanka geçmeye çalışıyorum. Ben de minyon blok yedim ya.
Ben burada trolledim ya birazcık. Ben birazcık kötü oynadım.
Burada.
Trolledim. Rengar'ın gelebileceğini düşünmemiz lazımdı. Bir de Tahm Kench'in saçma sapan o tanklığı var ya. Adama ben bir tur combo yapayım çıkayım dedim.
Evet.
Ben combo yaparken kanka sakat bıraktı herif beni. Ne kadar saçma ama maalesef öyle yani.
Evet. <chuckles>
Birazcık zırh alalım arkadaşlar. Şimdi kanka bak bir şey söyleyeceğim. Rengar'ın durumu kötü. Rengar bayağı kötü durumda. Sizin Jhin niye o kadar iyi durumda lan?
Twitch çünkü kanka birazcık zorluk çıkartayım dedi. Madem Nidalee oynuyor dedi. Ben de birazcık işini zorlaştırmak istiyorum dedi.
Ya bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Char'ın limitini de bilmiyorum ki. Nereye gitti lan o? Kanka ben buna Q'yu atarsam.
Oha!
Kanka ben ona Q'yu atarsam dedim ve attıktan sonraki hasarımı gördün mü benim Efe?
Gördüm ona oha dedim kanka zaten.
Gördün değil mi kanka? Evet. Evet. Ben de oha kafasındayım şu anda. Farmda birazcık geri miyiz? Normal Nidale'lere göre geriyiz. Yani şimdi normalde lig kasarken karşıma gelen...
Sen normal bir Nidalee değilsin ya.
Evet, normal Nidalee değiliz arkadaşlar. Maalesef değiliz ya. Lig kasarken karşıma gelen Nidale'ler daha iyi farm yapıyorlar. Yalan yok. Zaten bu videonun amacı Nidalee öğretmek değil. Oynamayı bilmediğim bir şampiyonla oynamak olduğu için sıkıntı yok. Mesela gördünüz. <laughs> Gördünüz yani. Çok da şey yapmaya gerek yok. Bu arada düzenli yayınlara başlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Başladım sayılır. İnanılmaz derecede şu anda kilo verme konusunda kararlıyım. Eğer ki bana zorla sigarayı bıraktırmasaydınız ki bunu siz yaptınız. Kilo vermeye zaten başlamıştım ama hem sigarayı bırakıp hem üstüne diyet olmuyor arkadaşlar. Gördüğüm bütün abur cuburları yemek zorunda kaldım. Özellikle çekirdek. Çekirdek bayağı yedim. Yemesem zaten sigara içerdim yani, öyle bir dünya yok. Bu oyunu da kazanmak istiyorum. Yapabilir miyim bilmiyorum ama öyle de bence iyi iş yaptım be kanka. Ne diyorsun?
Güzel yaptın, güzel yaptın kanka.
Değil mi, değil mi? Çok yüksek bir elo'da değiliz.
Evet ben biraz seninle gezmeye başlayayım ya.
Gold Plat elo'dayız arkadaşlar da yani milletin de oynamayı bilmediğimiz char'la girip oyununu şey yapmaya gerek yok.
Ben biraz seninle gezeyim kanka. Buradan çünkü direkt bottan oyun bitecek yoksa ben bu çocukla durduğum sürece. Ben en azından CC uygularım biraz.
Ya ben İrelia'yı falan kastırdım. İrelia'nın lane'i iyi. Mid'in durumu nasıl? 1-7 mi? Bu yüzden işte arkadaşlar dereceli oynamayın diyorum size. Bence bunlar burada dövüşecekler ya. Burada bir şeyler olacak.
Güzel. Bu taraftayım. Buradan geliyorum.
Kanka her şeyi yapıyorum da bu çocuk çok tank. Bayağı tank kanka adam. Yani hiç hasar çıkartamadım adama. Önden combo yapmam lazımdı. Malzahar tuttuğunda W atabilirdim altına. Bakın yaptığım hata oydu ama yine de öldüremezdik. Hani neden daha fazla hasar çıkaramadım diye düşündüm. Çünkü avı tetikleyemedi. Q ile av tetikleniyor ya. Şunu alacağız. Bu Allah'ın emri. Çünkü bu adamlar MR almaya başladılar. Büyü nüfuzu her türlü gerekiyor. Zhonya'ya gideceğim. Bana bu arada Fizz mi daha çok vurdu? Fizz daha çok vurmuş. Fizz daha çok vurmuş. Şunu da şuradan aldık mı? Güzel. 6-3-5 oynuyorum. İrelia'yı çok kastırdım ya.
Evet, onu yapman çok iyi olmuş. Yoksa büyük ihtimalle kaybederdik ya.
Deme deme aynen kardeşim.
Botta birazcık
Ya bak. İrelia'cığım.
doğru yere yatırım yapmışsın yani.
Bak kastırdım. Ne diyorduk kanka? İki tane ananı.
Oğlum sen hayırdır ya benim var var, koşuyorum koşuyorum.
Kanka bana yardım var mı?
Sen benim kardeşimin jungle'ına benim kardeşimin benim. Tamam bekle. Nasıl olsa geri dönecek. Oradan dönmeyi değildi.
Kanka sen adamsın. Kanka sen adamsın be, ben de var ya bak son ana kadar vurdum biliyor musun, fark etti mi bilmiyorum.
Ah! <chuckles> Evet. Evet kanka.
Son ana kadar vurdum kanka.
<chuckles> Güzel oldu, güzel oldu. Fizz'e dikkat bu arada kanka.
Ama çok çok korkarak vurdum bu arada ya. Çok korkarak vurdum kanka. Bir şey diyeceğim kanka, direkt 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 Efe. İrelia sen al bunu. İrelia alsın bunu kanka, bir dakika 15 saniye var. Tam kimse direkt almıyor. Tahm Kench'in sattığı yere bak.
Oraya
Aldım bunu.
Güzel, süpersin. Tamam, flash geldi oradan.
Kanka oynadık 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 oynadık.
Arkandayım.
Kanka Q'nu panik atma.
Arkandayım, arkandayım, arkandayım.
Q'nu panik atma. Q'nu koruyacak bizi burada.
Ben hiçbir zaman panik atmam kardeşim. Buyurun.
Senin ben canını yiyeyim kardeşim.
Kardeşim benim. Afiyet bal şeker olsun.
Aha. Sakın önümden çekilme kanka.
Oo dostum.
Kanka önümden çekilme.
Önündeyim, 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 önündeyim.
Kanka smite'ı mecburen atıyorum. Efe.
Kanka vallahi aldılar bizi çocuklar. Zorla aldılar orada da yapacak bir şey.
Kanka orada ölürdüm ya.
Ölmedik en azından ya.
Çıkmasam ölürdüm. Şeyi bile atamadım.
Evet.
Panik şey attım, sıçrattım. Vallahi ne yapıyorum bilmiyorum arkadaşlar. Ya öyle de ne güzel başlamıştık. Milletin hasarı azken artist artist geziyorduk piyasada.
<chuckles>
Şimdi herkes tek atmaya başlayınca olayın rengi bozuldu. Keşke o kadar kastırdım Irelia gelip Drake alsaydı. Üçüncü Drake olurdu. Çok da tatlı olurdu bu arada. Arkadaşlar böyle arada sırada yayınlarda olsun, videoda olsun böyle ağzımdan küfür çıkıyor. Geçen bir tane videonun altına arkadaş gelip şöyle bir şey yazmış. Bir tane YouTube kanalı söylemiş. İşte küfür edenler cennete giremez. İşte Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz söyledi diye. Küçük çocukları bu şekilde kandırmaya utanmıyor olabilirsiniz ama yani her duyduğuna inanan bir kitleyi, özellikle sebi süyyen insanları böyle kandırmayın. Ben size doğrusunu söyleyeyim arkadaşlar. Kimin cennete girip kimin cennete giremeyeceğine Allah karar verir.
Ben çok şaşırdım ya o muhabbete bu arada. Bana da yazdı birisi.
Kanka. Kanka yardım. Bir dakika. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
Oy!
Kanka let's go be.
Sen bir tık Türk sniper mısın sen?
Let's go be. Kanka yani bilmiyorum ya, bilmiyorum ya. Ya arkadaşlar böyle muhabbetleri konuşmayı sevmiyorum. İnsanlar bu konularda hassaslar. Bakın küfür etmek ben günah değildir vesaire demiyorum. Küfür etmek zaten kötü bir şey. Arada sırada benim de ağzımdan küfür çıkıyor ama ben küfür ettim diye cennete girmeyeceğim diye bir kaydı asla yok. Allah affederse girerim abi. Günah ama her günah işleyen cennete girmeyecekse salalım o zaman anasını satayım. Bir iki tane günah işledik diye.
Aynen.
Battı balık yan gider hesabı vur.
Aynen direkt salmamız lazım.
Vur Allah vur yani, öyle bir mantık mı var?
Aynen aynen aynen.
Yok.
<chuckles>
Lütfen rica ediyorum küçük kardeşlerimizi bu şekilde kandırmayın. Ben elimden geldiğince bu tarz şeyleri... Kanka sen ne yapıyorsun?
Ben yardımcı oluyorum sana. Allah seni ya. Düz duran kurdu atamadın ya. <chuckles> Hoca Nidalee amına koyayım ben ya.
Senin ben ağzına sıçayım. Senin ben ağzına sıçayım. Kardeşim kesiyorsun bu tarafa doğru gelir dedim de bir anda durdurunca.
<chuckles>
Neyse arkadaşlar, böyle şeyler böyle denk geldiği sürece biliyorsunuz ben size söylüyorum. Küçük kardeşlerimden de rica ediyorum. İlla ki vardır izleyenler küçük kardeşlerim. O yorumu atan kardeşim olduğu gibi. Böyle şeylere inanmayın arkadaşlar. Tabii ki küfür günah ama küfür ettiniz diye bir daha cennete giremeyeceksiniz diye bir kaide yok. Lütfen.
Onlar şey ya kanka, zamanında böyle cennetten şey satıyorlarmış ya, tapu veriyorlarmış ya kanka savaşa götürmek için askerlere.
Ha gibi gibi, aynen.
Bir tık üstü o yani onun.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Burada biri var ya.
Yoldayım, yanındayım. Evet, Jace falan var. Arkandayım. Korkma, asla korkmuyorsun.
Kanka sence korkan bir Nidalee'ye mi benziyorum?
No.
Sence korkan bir Nidalee'ye benziyor muyum? Ona bak bir koydum mızrağı. Ah be.
Bu ne yapıyor?
Kanka o benden habersiz diyebilir miyiz?
Hemen bana bir Zhonya lazımmış, onu fark ettim. Tak diye vurdu kafama çünkü.
Aha. Ulan. Oy kanka.
Oğlum niye o kadar can acıtıyor? Bir şey de yok. Bu ne?
Nasıl bir şey de yok.
Rabadon çık. Abi.
Kanka ben ne vuruyorum?
Sen nasıl bir göt kadar pumasın lan?
Kanka o zaman bu senin için. Ah be. Sen bana bir dakika bir şey söyleyeceğim. Ver Ramo ver Kurtlar Vadisi müziğini.
Ya bu ben karakterleri...
Ay ver oğlum. Önce bir dodge geliyor, sonra bir Q geliyor Ramo. Ah be. Ramo hazır mısın? Müziği istiyorum.
Allah. Haydarinna. Aha. Rinna rinna bu tarafa kaçıyorum. Rinna nay.
Ramo nerede müzik? Hayır bir dakika kanka, dur bir dakika dur. Ramo sen müziği vermediğin için ben ağzımla müzik sesi çıkarırken konsantrasyonum bozuldu kardeşim. Niye müzik vermiyorsun? Ağlama lan.
Al işte.
Ölmezdim. Ben bu pozisyonda ölmezdim abi. <laughs> Şey gibi oldu kanka, Feyyaz Yiğit gibi oldu. Sen müziği vermeyince adam beni aldı, boğdu, boğdu, duvara vurdu.
Aldı, boğdu, boğdu, boğdu.
Evet arkadaşlar, siz Ramazan gibi olmayın, siz müziği verin. Benim Rabadon çıkmam lazım bu arada. Rabadon'u çok mu geç çıkıyorum ben ya?
Bence iyi çıkıyorum bu takıma.
İrelya nerede? 12 kilim var bu arada ya. Ya birazcık farmımız yok arkadaşlar. Normalde 180 farm olmam <laughs> gerekiyor şu dakikalarda ama. Yakaladık onu, yakaladık onu, yakaladık.
Yok kanka.
O çocuğa saldıracak bu arada o. Peki ya sonra? Tamam güzel oynadın. Çocuğu da kestin de sonrası var mı kanka? Kanka ben golemi alıyorum. Golemi aldıktan sonra dönmek lazım. Lakin midde İrelya koş.
Arkandayım da full tank be oğlum adamlar.
Çık çık kanka çık. Oradan çık, oradan çık, oradan çık.
Bak bir dakika, bir dakika yakalarsam.
Tower defense, tower defense.
Aa!
Tamam kanka çıkman lazım. Öldüreceksin kendini. Beni de. Lakin beni de öldüreceksin.
Tamam. Ben kaçtım, sen. Sen de kaçtın. Güzel.
Oha. Oha kanka bu neyin hasarı? Şunu bir tut bakayım kanka. Oho güzel, bizden de hasar çıkıyor. Severiz. E kardeşim uzaktan benim yanıma gelmeden siz beni öldürdünüz. Rengar şurada bekliyor. Bizim oğlan onu görmüştür umarım. Onu neden kattın kanka?
Al sana bir kalkan atayım.
<laughs> Niye bana...
Ne bileyim. Ne bileyim canım çok indi dayanamadım bir şey yapmak istedim.
Sapık mısın? <laughs> Sapık mısın lan sen şerefsiz? Durduk yere kalkan. Bana mı yürüyor? Arkadaşlar bu arada size bir şey anlatacağım.
Koşalım.
Ne oluyor kanka, orada kimse yok mu? Başladılar lan galiba. Efe. Allah!
Yoldayım yoldayım. Kardeşim yok.
Ramo ıkınma müziği ver. Varsa öyle bir müzik. Koş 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 koş.
O bizi çok dürtüyor bu arada. Onu bir kessek var ya.
Kanka ben onu senin için tekleyeceğim şimdi onu, bekle.
Rahat rahat.
Nerede kanka o?
Benim için yapar mısın?
Senin için yapacağım onu. Adam yok kanka ortada. Adam eve dönmüş oğlum.
Red'ine bakmadık mı?
Kanka.
Bak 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 bak. Oh arkadan Jayce bana. Kardeşim. Kardeşim.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Öyle bir yerlere soktun ki bizi Efe. Gerçekten. Ben bu arada flash mı attı Jhin, ne yaptı?
Vallahi öyle.
Bilmiyorum da Jhin'e şöyle bir koydum kanka.
Oraya girdi mi gerçekten? Girdi. Hadi oğlum tam süpersiniz be. Vuruyorsun kanka. Aa, Jayce geliyor.
Gel kovala gel.
Mermiden daha hızlı lan.
Gel gel kovala gel, bak sana neler yapacağım ben.
Vallahi.
Hadi oğlum. Kanka bana bir yardım lazım ama takım olarak yardım edebilecek biri mi yok acaba?
Ben yoldayım, ölmüştüm kankam. Ufak ufak geliyorum.
Ah.
Şu bu arada normal yaslamıyor, ona dikkat.
Efe.
Geldim. Arkandayım, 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 arkandayım. Hep buzun falan da var.
Kanka Jhin ya. Fokusumuz Jhin olacak. Senin şeyin ne durumda hasarın?
Jhin ve Jayce kanka.
Kanka
Tuttum onu. Tamam çıkıyorum buradan.
vurdum bir tane. Giremeyeceğim, oraya giremeyeceğim.
Gel.
Adam buradan yarıyor. İrelia.
Tamamladı ya en azından beni.
Bu bana dive atacak ya.
O çok vurur ya. Güzel.
Artık base'de sıkışacak kanka. Uhu! Nereleri döveyim be kardeşim be. Nereleri döveyim be. Ya kardeşim bu oyunda korkak oynamak her zaman daha iyi diyebilir miyiz?
<laughs> Evet diyebiliriz.
Bu adam çünkü hiç saygı duymadan saldırdı kanka ve biz şu anda bu Drake'i alacağız herhalde değil mi? Jinleri yaşıyor.
Evet.
İrelia gelmen lazım kanka. Ben tek başıma alamam bunu. Şuradan canımı doldurabilir miyim? Oğlum çok da para var üzerimde ya. Bu arada arkadaşlar Mece'yi neden almadınız falan diye düşünenler vardır aranızda. Alamam. Hero'ya zaten o kadar hakim değilim yani şu anda. 3 yıldır Nidalee oynamıyorum ben. Mece'yi falan alamayız abi. Efe seni bekliyorum. Sana ihtiyacım var. Ya Evelynn falan olsa alırım ama ya da işte vesaire bir tane çar.
Kanka elimden ne kadar geliyorsa.
Ama bu çarda olmaz maalesef.
Aa, İrelia çocukları orada darladı kanka.
Kanka direkt Drake'e çök.
Evet hemen girebiliriz, hemen girebiliriz, hemen girebiliriz.
Drake'e çök. Drake'e çök çabuk. Yani sana çok işe yarar. İrelia'ya çok işe yarar. Bana yaramaz da.
Smite'ım yok bu arada ama keseriz ya.
Çok çok yaramıyor mu? Biraz yarıyor diye biliyorum. Bir deneyelim kanka birazdan, olur mu?
Hiç yaramıyor. Bak.
Bir bak bakayım hızın artacak mı? Bekle, neredesin?
Yok yok, benim bildiğim hiç yaramıyor kanka.
Bak şimdi. Tamam, bas R'ye, bas R'ye.
Basıyorum.
Bir daha, bir daha.
Bak hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey kanka.
Bak, tamam bas.
Sıfır etki.
Bir tane. Ha, bastın mı?
Dümdüz sıfır etki. Evet.
A!
Benim burada dönmem lazımdı bu arada mecburen. Oo, öldüler mi gerçekten orada? Bir dakika. Hayır. İrelia hayır. Kanka İrelia'ya yardım edebilir misin? Sen öldün.
Beni öldürdü Fizz de. Tamam, güzel. Irelia bütün tuşlara basmaya başladı.
Kanka keşke Twitch falan birisi yardıma gitse şu çocuğa ya.
Güzel güzel.
Ben base'den yeni geliyorum. Sen adamsın lan İrelia. Adamsın. Kim seni kastırdı kardeşim ya?
Peki bu Irelia'ya jungle diff diyebilir miyiz?
Bastım bir tane can.
Bence bu Irelia jungle diff ya.
O kadar aktık. Kanka yok ya, çocuk güzel oynuyor. Ben de çocuğu güzel kastırdım. Al bakayım şunu oğlum. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben iyi vuruyorum lan bunlara. Oo. Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Oo.
Hiç korkum yok lan, hiç korkum yok oğlum benim, hiç korkum yok.
Oo.
Ya Rengar Mengar. Sen hayırdır oğlum. Kanka bir şey söyleyeceğim. Bunlarla dövüşürüm ben aslında da. Gerek var mı?
Şuna da girebiliriz.
Yok.
Şuna da girebiliriz.
Aynen. Bak şimdi bak bak bak. Pusulara musuları hain hareketleri senize şimdi. Adamın redini çalmam lazım arkadaşlar. O redi çalacağım. Twitch geliyor. Verelim ya. Çocuk kaçı kaç? 3'e 9 oynuyor ama verelim. Aha. Twitch'i korumam lazım.
Önündeyim. Ama ben de iki tane yediğim için çıkıyorum.
Ah ah, çık çık çık. Kanka şeyi alabiliriz.
Bak burada kim var?
Şeyi alabiliriz. Aldım mı oğlum ağzına? Benim buradan uzamam lazım. Çok iyiyiz, çok iyiyiz takım. Çık çık çık. Kanka. Kanka Malazır'ı gör. Malazır'ı gör.
Gördüm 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 gördüm.
Malazır. Şimdi Baron'u gör. Şimdi Baron'u gör. Baron'u gör şimdi. Gel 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 oğlum, gel oğlum gel. Gel kıs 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 kıs.
İrelia'nın gelmesi lazım ya.
Şuradan şunları yemem lazım kanka çok seri bir şekilde. Rengar doğdu bu arada. Hadi oğlum aldık bunu ya. Aldık aldık. Nice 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 nice.
Süpersin be. Let's go.
Yani arkadaşlar 4 tane Drake almışım. Bir tane Baron almışım. Yani takım arkadaşlarımı deliler gibi kastırmışım. Daha ne yapabilirim bilmiyorum yani. Ben şuradan kurt kampını kestikten sonra Baron artı Rabadon olmuş olacağım. O Twitch'in mental yok be. Twitch ne ya kanka? Fizz'in, aynen Fizz'in mentali hiç yok biliyor musun?
Fizz'in mi?
Çocuk bitmiş yani.
Evet.
Neyse birazcık sohbet muhabbet edelim. Arkadaşlar geçenlerde biliyorsunuz ki biz kendi Minecraft sunucumuzu açtık. Yayınlarda Minecraft oynuyoruz ara ara. Bazı günlerde Minecraft oynayacağız. Farklı oyunlarda oynamaya özen gösteriyorum elimden geldiğince. Dün mesela oturduk Just Chatting yayını yaptık. Sohbet muhabbet, internetten video izlemece. Ekiple beraber Discord dedik. Güzel bir yayın oldu. Yayınlara uğramanızı tavsiye ederim. Güzel vakit geçiriyoruz, eğleniyoruz yani. Hani YouTube'dan ziyade orada ortam birazcık daha samimi. Çünkü anlık reaksiyon alabiliyorsunuz orada. Onu da söyleyeyim. Tabi burada da samimi de. Hani orada demek istediğim soru cevap şeklinde. Burada siz mesela yazı yazdığınızda ben burada olmamış oluyorum. Kanka kestik bunu ya. Efe versene bana bir kalkan malkan bir şey.
Veririm ben sana kanka da. Onda şey var ya. Arındır var kanka, arındır var.
Oha!
Kanka gördün mü?
Oha!
Kanka gördün mü? Hasarı gördün mü Efe?
Gördüm kanka, gördüm gördüm gördüm.
Of Fizz'e bak, Fizz'e bak, Fizz'i ne hale getirdim bak. Kanka!
Güzel.
Nidalee Power oğlum, gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Şovvari hareketler yapmak istiyorum lan size. Gel oğlum atla. Atla, seni de tekleyeyim lan, atla lan. Ha? Kanka ben var ya, yemin ederim şova kalktım ya.
Hiç normal olmuyor değil mi?
Ben şova kalktım kanka. Bak o da değilse var ya. Aha. Kanka onu da mı çalsam ya? <laughs> Oğlum şova kalktım yemin ederim, çok iyi ya. Arkadaşlar iyi ki oynatmışsınız yani Nidalee. Ya 3 yıl sonra böyle Nidalee oynayınca, bayağıdır da oynamayınca bayağı güzel geldi, tatlı geldi. Umarım izlerken siz de eğlenmişsinizdir. Videonun çıkması çok iyi oldu. Çünkü saat 8:58, birazdan da yayına gireceğim. Güzel oldu. Nice. Beğendim. Hadi Efe'ye anı verelim ya.
Teşekkür ederim ya.
Arkadaşlar altın 3 liginde oynamışız. Öyle çok düşük bir elo değil, yüksek bir elo da değil. Oynayamam zaten yani bilmediğim hero'dan. Şöyle bir hasar tablosuna bakalım. Ben iyi vurduğumu düşünüyorum. 35k vurmuşum abi. Daha ne vurayım ya. Bak vurmakta sıkıntı yok. Hani o hero'yu bileyim bilmeyeyim, elime aldığım zaman vuruyorum. Korkmuyorum, vuruyorum. Rengar'a da şöyle bir laf söyleyeyim arkadaşlar. Rengar önemli olan boyu değil, işlevi. Niye böyle bir şey yazdım ben bu adama? Nereden bağlayacağız şimdi? Ha şey yani. Onunki daha büyük ya arkadaşlar. Hani onun daha büyük ya yani.
Kedisi. Onun kedisi.
Kedisi, onun kedisi daha büyük. Evet, bizim kedi birazcık daha küçük. Yani zayıf, o yüzden. Neyse, kendinize iyi bakın.
Gelin.
Seviliyorsunuz. Bir sonraki... Sen tuvalette misin?
Hayır kanka. Neden?
Ne bileyim, sesin yankı yapıyor da kanka.
Valla.
Evet, ben burada mikrofona video çekerken yakın konuşuyorum. Hazır sen de fırsattan istifade tuvalete mi girdin?
Yok kanka, tam tersi, yemek açtım, yemek yiyecektim. Kahvaltı yapacağım. Saat akşam 9'da bekle.
Arkadaşlar sizi seviyorum.
<chuckles>
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın efendim. Yayınlara gelmeyi unutmayın. Görüşürüz.